Herkese selamlar. Logo Tiger eğitim serimize cari hesaplarla devam ediyoruz. Aynı malzemelerde yaptığımız gibi yine kart türlerini tanıtmakla başlayalım. Finans ana kayıtlar altından cari hesaplar browser'ını açıyoruz. Aşağıda 4 tane tür var. Alıcı, satıcı, alıcı artı satıcı ve grup şirketi. Alıcı türünde bir cari hesap açtığınız zaman bu cari sizden alan anlamına gelir. Yani bu caride bu cariye satın alma faturası giremezsiniz mesela. Hep satış işlemleri girmeniz gerekiyor. Satıcı da tam tersi. Bu size mal satan anlamına geliyor. O yüzden bu cariye de satış faturası kesemezsiniz. Sadece alış faturası girebilirsiniz. Genelde firmalar cari hesaplarını alıcı artı satıcı olarak açarlar. Grup şirketi de aslında malzeme sınıfı gibi düşünebiliriz. Bir üst grup şirketi olur. Genelde grup şirketi hareket görmez. Bu grup şirketine bağlı alt cariler oluşur. Mesela bu bir holding olabilir mesela. Holdingin altındaki şirketleri normal cari hesap olarak açarsınız. Alıcı artı satıcı olarak. Holdingin ana hesabını da grup şirketi olarak açabilirsiniz. Grup şirketinde altındaki carilerin toplam bakiyesini görebilirsiniz. Bu şekilde alttaki carilerin toplam bakiyelerini tek bir üst caride takip edebilirsiniz. Şimdi alıcı artı satıcı ekle diyerek cari hesap kartındaki sekmelere göz atalım. En üstte carinin kodu var. Burası da yine malzeme kartı gibi bir şablonu yok. Kendimiz veriyoruz kodu ve her zaman son verdiğimiz kodu artırarak ilerliyor. Carinin ünvanını giriyoruz. Varsa ikinci ünvanını ya da burayı farklı farklı işlemler için de kullanabilirsiniz. Yine yanlarındaki dünya işaretleriyle farklı dillerdeki karşılıklarını da girebilirsiniz. Cari hesaba bir resim ekleyebilirsiniz malzemelerde olduğu gibi. Şuradaki ikonlara tıklayarak sosyal medya hesaplarını tanımlayabilirsiniz. İletişim sekmesi altında cari hesabın adres bilgileri, il, ilçe, mahalle, ülke, posta kodu vesaire bu tür alanları dolduruyoruz. Adres seçimini şuradaki 3 noktadan yapabilirsiniz eğer ki bizim ilk derslerde yaptığımız adres bilgilerini SYS'den çektiyseniz. Şu şekilde sekmeleri açarak en son mahalleye geldiğinizde seçip tamam derseniz şu bilgiler otomatik olarak dolacaktır. E-Devlet içerikli bir lisansınız kuruluysa bazı durumlarda şu posta kodunu elle girmenize izin vermez. Yani adres bilgilerini hep aynı şekilde il, ilçe ve ülkeyi de listeden seçmenizi ister. Bunun bir parametresi var. Onu da şuradan göstereyim. Ticari sistem yönetimi altında finans parametreleri.
Buradan serbest diye arattığınızda cari hesap ve sevkiyat adresi mahalle, ilçe, il, ülke girişi serbest yapılabilsin parametresini evet yaptığınızda artık elle girişe izin verecektir. Bunu da söylemiş olalım. Adresini, ülkesini tanımladık. Yine şunu da söyleyeyim. E-Devlet içerikli e-faturanızı, e-arşivinizi ve e-irsaliyenizi logo üzerinden kesiyorsanız ülke kodu, posta kodu gibi bazı zorunlu alanlar var. Bunları girmeden kaydettirmeyecektir. Ben de şu an o lisans kurulu olmadığı için bunları hiç girmeden de kaydedebilirim. Buradan ilgilenin adı, e-posta adresi girebilirsiniz. Burada girdiğiniz e-posta adresine ilk derslerde SMTP ayarlarında bahsetmiştim. Sağ tık ekstra gönder diyerek buradaki e-posta adresine program üzerinden mail gönderme işlemi de yapabilirsiniz. Ticari bilgiler sekmesi bizim için önemli. Burada yukarıda iki tane tik var. Bunların ikisini de işaretlemezseniz bu bir tüzel kişi anlamına gelir ve vergi numarası alanı girilebilir haldedir. Bakın TC kimlik numarası alanına şu an tıklayamıyorum. Aynı şekilde vergi dairesi ve vergi kodu alanı da seçilebilir haldedir. Eğer ki şahıs şirketi seçerseniz bunun artık bir şahıs olduğu anlamına gelir ve TC kimlik numarası alanı açılır. Bu sefer de vergi numarası, vergi dairesi ve vergi kodu alanlarına giriş yapmazsınız. TC kimlik numarasını girer, adı ve soyadını girersiniz. Yabancı uyruklu bir cari ise yine yabancı uyruklu tikini işaretleyebilirsin. TC kimlik numarası, vergi numarasını söyledikten sonra şuradaki döviz türünü ayarlayabilirsiniz. Eğer ki bu cariyle hep belli bir döviz türünde çalışıyorsanız o döviz türünü seçebilir. Bunun da fişlere ön değer olarak gelmesini sağlayabilirsiniz. Şuradaki kur türü, bunu şeyden hatırlıyor olmanız lazım. Günlük döviz kurlarını çekerken orada birinci tür, ikinci tür, üçüncü tür ve dördüncü tür diye alanları görmüştük. Eğer ki bunu ön değer olarak bırakırsanız şurada döviz kullanım parametreleriydi sanırım. Evet. Şuradaki döviz kullanım parametrelerinde seçileni alır. Ön değer dediği aslında budur. Eğer ki ön değerden çıkarıp hep birinci tür kullanılacak, yani Merkez Bankası alış kuru kullanılacak bu cari için demek istiyorsanız buradan birinci türü de işaretleyebilirsiniz. Cari hesabı ödeme planı tanımlayabilirsiniz. Pardon, şuraya geçmeden şu ikondan bahsedeyim. TÜRMOB'dan bilgileri getir diye ikonlar var burada. Burada Noterler Birliği entegrasyonu ile cari hesapların içerisinden kimlik doğrulama işlemi yapabiliyorsunuz. Yani mükellefe ait TC kimlik numarası veya vergi numarası üzerinden adres, ünvan, ad, soyad, il, ilçe, vergi dairesi gibi bilgilerin otomatik olarak gelmesini sağlayabiliyorsunuz. Bu son günlerde yapılan değişikliklerle artık ücretli oldu. Önceden SYS'ye tanımladığınız bir anahtarla bu işlemi ücretsiz olarak yapabiliyordunuz. Artık Bunlar sanırım iki kontör olarak ücretlendiriliyor. Bilginiz olsun, bu bilgileri otomatik olarak da getirtebiliyorsunuz. Ödeme planı aynı malzemelerde olduğu gibi bu cariyle standart bir ödeme planınız varsa, hep o şekilde çalışıyorsanız buradan ödeme planı seçebilirsiniz. İndirim oranı cari hesaba ait işlemlerde geçerli olacak indirim oranıdır. Burada verdiğiniz oran genele ya da satıra, buradan satıra da seçebiliyorsunuz. Bu seçim doğrultusunda cari hesaba ait fiş ve fatura işlemlerinde tutara otomatik olarak indirim uygulanır. Ödeme izleme cari hesaba ait ödemelerin izlenmesinde, yani aslında borç takipte bunun ne şekilde yapılacağını belirtiyor. Aynı dövizli işlemlerle seçerseniz yalnızca aynı döviz türündeki borç ve alacak işlemleri birbirini kapatır. Değişik dövizli işlemlerle seçerseniz farklı döviz türleriyle borç kapama işlemleri yapabilirsiniz. Ödeme izleme iş yerindeki seçeneklerle de farklı iş yerlerine ait hareketlerin, yani borç ve alacak bilgilerinin birbirini kapatıp kapatmayacağını belirtiyorsunuz. Kur farkı kısmında kur farkının nasıl hesaplanacağını belirtiyorsunuz. Hareketler üzerinden mi, ödemeler üzerinden mi, ödemeler üzerinden ama tarih kontrolü olmadan mı gibi seçenekler var burada. Ödeme tipi kısmında cari hesaba ait satış ve satış iade işlemlerinde otomatik ödemenin ön değerini belirtiyorsunuz. Burada yaptığınız seçime göre satış veya satış iade faturalarını kaydederken aslında tahsilatını da yapmış oluyorsunuz. Burada nakit, çek, senet, kredi kartı gibi seçenekler seçebiliyorsunuz. Fişi kaydettiğiniz anda sizden tahsilatını da yapıyor. Nakit seçtiğinizde fatura tutarına ait ödeme işlemi nakit kasa ya da cari hesap nakit tahsilat fişi ile birlikte kaydediliyor. Çek ya da senet seçtiğinizde fatura toplamına ait ödeme hareketi çek ya da senet kaydı oluşturularak faturayla birlikte kaydediliyor. Grup şirketi kodu, az önce kart türlerini tanıtırken en alttaki seçenek grup şirketi var demiştik. Açtığınız grup şirketini, yani bu cariyi açtığınız grup şirketine bağlamak için buradan ilgili grup şirketini seçiyorsunuz. Cariye teslim şekli tanımlayabilirsiniz. Önce teslim şekillerini tanımlamanız gerekiyor. Bunu SYS'den yapmamıştık hatırlarsanız ilk dersten. Burada farklı işte FOB, CFR vesaire tarzı teslim şekillerini buradan tanımlayabilirsiniz. Taşıyıcı kodu varsa, carinin sürekli çalıştığınız bir taşıyıcı firma varsa bunu da yine taşıyıcı kodları kısmında ekleyerek sabit bir tanım yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde sürücü bilgisi de tanımlayabilirsiniz. Cari hep tevkifatlı işlemlerde kullanılacaksa her seferinde tevkifatlı bilgileri girmek yerine buradan da işaretleyerek hep tevkifatlı olarak çalışmasını sağlayabilirsiniz. Ödeme tahsilat kasa kodu ön değer olarak cari hesabın ödeme veya tahsilat işlemlerinde gelmesini istediğiniz kasanın tanımını yapabilirsiniz. Risk bilgileri sekmemiz var. Eğer ki carilerde risk takibi yapacaksanız, risk takibi aslında carinin ödenmemiş borcudur. Yani bunu kontrol ediyorsunuz. Burada vereceğiniz parametrelerle verdiğiniz risk limitlerini aşan carilerin bir dahaki işlemlerini engelleyebiliyorsunuz. Aşağıda risk limiti aşıldığında açık hesapta, siparişte, irsaliyede, çek senet işlemlerinde ne yapılacağını buradan belirleyebiliyorsunuz. Şuradan da limitlerinizi tanımlayabiliyorsunuz. Parametreler kısmında sipariş günleri var. Eğer ki bu tiklerin hiçbirini işaretlemezseniz cariye sipariş giremezsiniz. O yüzden bunları işaretlememiz gerekiyor. Aşağıdaki parametrelerden önemli olanlar, kullanım yeri önemli. Malzemelerde olduğu gibi carilerde de kullanım yerleri var. Bu carinin ithalat modülünde hiçbir zaman kullanılmasını istemiyorsanız buradan ithalat tikini kaldırabilirsiniz. Vade takibi kriterleri altında bulunan vade takibi yapılacak işlemlerde buradaki listeden seçim yaparak buradaki modüller için vade takibi yapabilirsiniz. Altında bulunan vade takibi yapılacak gün sayısı ve vade takibi yapılacak tutarı da belirterek geçmiş tarihli ödemeleri kontrol eder ve seçilen kontrol şekline göre de kullanıcıyı uyarır, işlemi durdurur veya işleme devam eder. Şurada yaptığınız seçeneğe göre buradan da carinin vade takibini yapabilirsiniz. Borç kapama vade tarihi kontrolü de borç kapama yapılırken vadeli hareketlerin vade kontrolünü yapmak için kullanılır. Borç takip penceresinde ileride göreceğiz bunu. Cari hesabın kapatan iki hareketinin vade tarihleri arasındaki gün farkı sizin şurada belirleyeceğiniz günden fazlaysa şurada yaptığınız seçime göre kullanıcıyı uyarabilir veya işlemi durdurabilir. Diğer sekmesinde de malzemelerde olduğu gibi özel kod, yetki kodu, ödeme planı grup kodu, özel kodlar gibi raporlamada kullanılacak seçenekler var. Onun dışında cari hesabın muhasebe kodu burada tutuluyor. Buradan muhasebe hesabı bağlayabiliyorsunuz. Varsa yani kullanacaksanız masraf merkezini buradan seçebilirsiniz. Proje kodu yine buradan seçilebilir. Şu aşağıdaki form gönderim bilgileri cari hesaba ait. Şuradaki listelenen fiş türlerinde ya da mutabakat işlemlerinde, işte ekstrede e-posta göndermek için buralara e-mail adresleri tanımlayabilirsiniz. Şuradan da e-postanın formatını seçebilirsiniz. Bunları yapabilmeniz için, yani bu e-postanın gidebilmesi için ilk derslerde bahsetmiş olduğumuz SYS'deki mail gönderim ayarlarınızı yapmış olmanız gerekiyor. Logo Connect E-Devlet içerikli olduğu için bu kısma girmiyorum. Teminat bilgilerinde risk takibinin yapılacağı para birimi, risk kontrolünün hangi işlemler sonucu oluşan toplamlara göre yapılacağı, Risk limiti aşımında kontrolün ne şekilde yapılacağı gibi bilgileri tanımlıyoruz. Teminat toplamı cari hesaba ait teminatın toplamıdır. Risk faktörü risk limitinin hesaplanmasında geçerli olacak risk çarpanını belirtir. Risk faktörüne yazılan oranla teminat toplamı çarpılır ve riske yansıtılır. Buradaki tiki işaretlediğinizde tahsil edilmemiş çek ve senetler teminat bakiyesine yansımaz. Risk takibi kısmında yer alan seçenek teminatlar için risk takibi yerel para birimi ve işlem dövizi üzerinden yapılır. Takibin hangi para birimi üzerinden yapılacağını da bu alandan belirtebiliyoruz. Risk takibinin raporlama dövizi üzerinden yapılması durumunda cari hesaba ait tüm işlemler günlük kur üzerinden raporlama dövizi olarak risk toplamına eklenir. Kapanan risk bölümüne tutar yazarak cari hesabın teminat riskine doğrudan müdahale edebilirsiniz. Her cari hesap için buraya girdiğiniz tutar riski azaltır. Risk kontrolü kısmında aşağıdaki seçenekleri seçerek riskin hangi işlemlere göre kontrol edileceğini seçebilirsiniz. Aşağıda da teminat risk limiti aşıldığında siparişte, irsaliyede ve diğer işlemlerde nasıl bir yol izleyeceğini programın seçebilirsiniz. Form tasarımlarında sol tarafta yer alan başlıklar için tasarımlar belirleyebilirsiniz bu cari özelinde. Bunu pek kullanıldığını görmedim ama ihtiyaç durumunda kullanılabilir. Dış ticaret bilgilerinde dış ticaret modülünüz varsa burada belli seçimleri yaparak dış ticaret işlemlerindeki ön değerleri değiştirebiliyorsunuz. Cari hesap kartları ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. İsterseniz ders bitmeden cari hesap kartlarımızı da Excel aktarım şablonuyla içeri aktaralım. Yine malzemelerde olduğu gibi ben şurada cari hesaplar için bir çalışma yapmıştım. Bize kodu, ünvanı, vergi kimlik numarası veya TC numarası şimdilik yeterli. 4 tane tüzel şirket, 4 tane de şahıs şirketi. Şimdilik 8 tane cari ile işlemlerimizi yürütebiliriz. Bunları aldım. Geçen derste malzemeler için kullandığımız Excel şablonuna şuradaki cari hesap kartları kısmına gelerek kart türü 3 alıcı artı satıcı açacağız. Kodunu, ünvanını buraya yapıştırdım. İlk 4 carinin vergi numarası. Bunları tamamen Excel'e rastgele numaralarla ürettiğim vergi numaraları. Aynı şekilde isimler de tamamen sallama isimler. 4 carimin vergi numarasını bu alanına yazdım. Sonraki 4 cariyi de TC kimlik numarası alanına yazdım. Şuradaki şahıs firması. Şahıs firması ise 1, şahıs firması değilse 0 yazdım. İlk 4 tanesi şahıs firması değil, son 4 tanesi şahıs firması. Şahıs firması olanların ad ve soyadlarını da doldurdum. Diğer bütün alanlarım boş. Bu şekilde kaydettim. Daha sonra geliyorum. Yine araçlar, veri aktarımı Excel'den diyorum. Listeden cari hesapları seçiyorum ve Excel dosyamı seçiyorum. Başlat dedim.
Evet, yine en üstteki satırı da kayıt olarak algıladığı için bir tane hatalı gösterdi. F5 yapıyorum. Carilerim aktarılmış. Herhangi bir sorun yok. Bir tanesinin içine girelim. Kodu, ünvanı, ticari bilgilerde vergi numarası. Evet, bakın sipariş günlerindeki tikler işaretli olmazsa bu carilere sipariş giremeyiz demiştik ve bizim Excel şablonumuzda sipariş günleriyle alakalı bir kolon yok. Tekrar bakalım. Sonradan eklenmiş olabilir mi acaba diye. Evet, böyle bir bilgi yok. Şimdi bizim bütün aktardığımız carilerin bu alanları boş gitti. Bunu düzeltmek için şöyle bir kısa yol göstereceğim size. Şurada CTRL A'ya basarak bütün carilerimi seçiyorum. Herhangi bir tanesinin üzerine sağ tıklayıp toplu güncelle diyorum. Burada sol taraftan sipariş günlerini buluyorum. Zaten çift tıkladığım anda bütün hepsi geldi. İstersem istemediğim bir günde çıkarabilirim. Şimdi bu ne yapacak? Seçtiğim bütün carilerin sipariş günleri kısmını kendisi otomatik olarak güncelleyecek. İsterseniz şuradaki diğer filtreleri de kullanarak bu işlemleri de toplu olarak yaptırabilirsiniz. Tamam dedim. Güncelleme işlemi başladı. 8 kaydın hepsini güncelledi. Şimdi girip şu ortadan birine bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bütün tikler işaretlendi. Toplu güncelleme işlemini sık kullanırsanız o yüzden bilmenizde fayda var. Carilerimiz de tamam. Birim setleri ve malzemelerimizi önceki derste aktarmıştık. Bir sonraki derste ödeme planlarımızı oluşturalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.